Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Bugünkü açılımımı şu konuda yapmak istedim. Soru ve cevap kısmı olarak gitmek istedim. Ayrı olanlar hamle yapacak mı? Ya da işte yani sorular aklıma geldiği soruları sorarak cevaplarını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Zaman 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 kartlarından da yardım alacağız. Hani ne zaman dönüş yapacak ya da işte bu ayrılık ne zaman sona erecek gibi sorularda zaman kartlarını da çekmeye çalışacağım. Eğer hazırsak hissedelim. Ondan bir an aklımıza getirelim. Yani böyle ümitsiz olduğunuz durumlar var ise nasıl bir hamle sizleri bekliyor? Hangi durumlar var? Gerçekten unuttu mu? O kafanızı kemiren bu durum beni unuttu mu? Hayatına farklı yönde mi ilerliyor? Hayatında biri var mı? Bunlarla alakalı böyle aklınıza gelen, sizi böyle meşgul eden durumlar neyse bunlara yoğunlaşın arkadaşlar. Bakalım belki enerjilerimiz bir olur. Birlikte belki kartlardan en net cevapları alırız arkadaşlar. Umuyorum ki inşallah şifa olur, ışık olur, size fayda sağlar. Temennim bu yönde. Sadece ve sadece abonelerime niyet ederek açacağım kartlarımı. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Uyumlanıyorsanız, beğeniyorsanız abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi sadece ve sadece abonelerime niyet ederek hangi durum çerçevesindeyseniz sorduğumuz sorular en net şekilde bize ışık olması yolunda cevaplar vermesini niyet ederek şöyle bölmek istiyorum arkadaşlar. En net, en doğru mesajlar bizlerle buluşsun sevgili arkadaşlarım. İlk sorumuz şöyle olsun mu? Beni unuttu mu diye soralım. Canlarım benim, unutmamış. Neden unutmuş biliyor musunuz? Sizin aslında tamamlanma enerjisi, sizin aslında böyle sonuna kadar gitmek isteği var.
Bakın görüyor musunuz? Ama bunu ikilemde, iki şey arasında, iki durum arasında tutan bazı durumları var. Kendisi de aslında uyku uyuyamıyor, sürekli düşünüyor, çaresiz hissettiği bir durum var. Unutmamış arkadaşlar sizi. Yani aklınızdaki kişi sizi kesinlikle unutmamış. Bunu söyleyebilirim. Çünkü sizinle aslında böyle bir yuva kurmak, bir ileriye yönelik, bir böyle planlar yapamıyor. Aslında bunları istiyor ama yapamıyor. Çünkü iki şey arasında kalıyor, iki durum arasında kalıyor, iki olası arasında kalıyor. Ve bu da aslında ona da uykularını kaçırıyor. Siz ne kadar hissediyorsanız aslında aklınızdaki kişi de o kadar hissediyor canlarım benim. Peki ya soralım. Seviyor mu sizi? Zaten unutmadığına göre seviyor. Da yine bir soralım. Arkadaşlar bunu sizi kesinlikle seviyor. Kendini ne kadar işe verirse versin, bakın kendi işe odaklamış. Sizi düşünmemeye çalışıyor ama sizi seviyor mu? Seviyor. Aslında size karşı çok fazla tutkusu da var. Bunun için kendisi artık bu savaşa dahil olacak. Eğer engelleriniz varsa sevgili arkadaşlarım, eğer ki yani bir kısmınız için belki üçüncü kişiler olabilir. Bununla alakalı artık savaşmaya karar verecek bu kişi. Çünkü sizi gerçekten kazanma arzusu var bu kişinin. Peki ya şöyle bir soru geldi aklıma. Ayrı olanlar peki gelecek mi? Sihirbaz enerjisi çıktı. Para dörtlüsü çıktı. Asa kralı çıktı. Canlarım benim, bak şimdi. Siz bu konuda zaten bırakmak istemiyorsunuz. Siz aslında ne kadar da böyle tavizinizi geri kaçırtsanız bile bu insanı aslında elinizde tutmak istiyorsunuz. Ve aranızda bir sihir çalışıyor. Yani birbirinize çekiliyorsunuz. Hani bu beni kesin unuttu diyenleriniz varsa unutmamış arkadaşlar. Sihirbaz etkisi çıkmış. Ve bakın görüyor musunuz? Bu kişinin cesarete ihtiyacı var birazcık. Peki ya cesaretini topladıktan sonra aslında sizin o tutucu tarafınız, yani belki de hiçbir iletişim kurmuyorsunuz. Belki de onu kaybetmemek adına bazı hamlelerde bulunuyorsunuz. Hani beni unutmasın. Evet, ben de yani sizi aslında kendi yoluna da evrilmiş görüyor. Ama bunun için kendisi biraz bir şeylerden korkuyor, endişe duyuyor olabilir. Bununla alakalı aslında aranızda olmazları olduracak bazı sihir, bazı ilahi plan çalışacak. Peki ya şöyle sormak istiyorum canlarım benim.
3 kart seçmek istiyorum. Bu kişi ne zaman dönecek size? Ne zaman haber gelecek size? Yani ne zaman adım atacak demek istiyorum. 3 tane kart seçmek istiyorum. 3 kartı da aklınızda bulundurun arkadaşlar. Bir bakın bakalım. Hoppa. 3 ay sonraya dikkat edin arkadaşlar. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Ağustos ayına dikkat edin. Zamansız zamana niyet ediyorum. Mesela siz şu an aylardan kaç Mayıs? 2 Mayıs mı? 3 Mayıs'tayız şu anda. Yani bunu tuttuğunuz Haziran'da ya da Temmuz'da dinlediniz arkadaşlar. Bunu önümüzdeki 3 ay için izlediğiniz tarih, dinlediğiniz tarih, abone olduğunuz tarih itibariyle 3 ay sonraya hesap edin. Mayıs ayında bir gelişme bekle. Bakın bu ayın sonunda da bir gelişme yaşayabilir bu durumla alakalı bir kısmınız. Bir kısmınız 2 ay sonra. Bakın 3 ay, 2 ay ve mayıs ayında bir gelişme diye bir durum çıktı arkadaşlar. Peki ya bu insan bu durumlarda gelebilir diyor. Bu hamlesini yapacak olabilir diyor. Peki ya sorayım. Arkadaşıma karşı sana, arkadaşım sana güvenmeli mi? Bir gelecek var mı yani? Sizinle alakalı ikiniz için bir gelecek var mı diye bir soralım arkadaşlar. Bakalım bakalım. Para beşlisi çıktı arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü. Asa yedilisi. Canlarım benim, bak şimdi. Bir kere gelecek konusunda kalınca biraz bu insan gelecekle alakalı biraz soğuk kalıyor. Soğuk enerjilerde kalıyor. Aslında kendisi de bir o kadar acı çekiyor. Mücadele etmek için ya da gelecekle alakalı bir plan kurmak istemiyor. Şu anki enerjisi bu insan kendi içine yönelmiş. Evet, sizinle iletişim kesik olabilir ama o iletişimi sağlamak istiyor. Ama ileriye dönerek bir konfor alanında çıkmak var mı? Yok arkadaşlar. Şu anki enerjisi aklınızdaki kişinin geleceğe yönelik herhangi bir planı yok. O konuda biraz soğuk kalıyor. Bunu söyleyebilirim. Evet, kendini sizden yoksun hissettiği için ayrı olanlar için özellikle sanki çıkmış gibi kendi enerjisi düşük. Ancak ileriye yönelik baktığınız zaman şu anki enerjide geleceğe dair o sorumluluğu almak istemiyor.
Görüyor musunuz? Evet, ben seninle mutluydum. Yalnız kaldığımda kendimi içine kapanık, huzursuz, soğukta yalnız hissediyorum diyor. Evet, kılıç dörtlüsü kenarına çekilmektir. Savaşmayı bırakmaktır. Kalp kırıklığıdır aslında. <clears throat> Ve burada kendi içinizi, kendi iç huzurunu kazanmaya çalışan bir yapı çıkmış arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bundan dolayı bu insan geleceğe dair herhangi bir plan kurmuyor. Ama sizi kaybetmek de istemiyor. Bunu söyleyebilirim. Peki ya ilişkisi iyi gidenler için gelecek bir evlilik, bir çatı altında bir araya gelmek var mı diye soralım mı? Asa dörtlüsü, kılıç yedilisi ve kılıçası. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı evet belki bir adım atılabilir, bir nişan, bir söz olabilir ya da bu konuşmalar aranızda geçiyor olabilir. Ama sanki bu aklınızdaki kişi biraz kaçak görüşecek gibi. Yani aslında tam olarak geçmişte biraz böyle geçmişe çok takılı olabilir. Geçmişte yaşadığınız durumlarla alakalı ya da kendi geçmişiyle alakalı, yani bu biraz toksik ilişkiden çıkmış olabilir. Bundan dolayı <clears throat> evet, ilişkisi devam edenler için söyleyeyim. Eğlenceniz, keyfiniz şu anda her şey yolunda gözüküyor. Ancak bu aklınızdaki kişi, hayatınızdaki kişi ya sizin geçmişiniz ya kendi geçmişinde bazı toksik ilişkilerden arınmış olabilir. Yani önceden bir toksik ilişki başından geçmiş olabilir. Biraz böyle daha çok eğlenme kısmında olabilir sevgili arkadaşlarım. Başka aklıma. Peki şöyle soralım mı? Sizi seviyor mu? Sormuş muyduk? Hatırlayamıyorum ama. Bakın, bakalım. Sizi seviyor mu? Kılıç onlusu. Arkadaşlar size dediği şey şu. İlerisine baktığımda gelecekle alakalı herhangi bir şey görmüyorum. Aslında sizi gözetliyor ama ilerisi için bir netlik yok şu anda. Ancak sizinle iletişim halindeyken çok mutlu olduğunu söylüyor. Sürekli bir ne bileyim mesajlaşma olur, bir görüşme olabilir, iletişim olabilir. Ve diyor ki evet ben ona o sevgimi bol bol veriyorum zaten diyor. Gerçekten seviyor bu aklınızdaki kişi arkadaşlar. Peki ya biraz da Katina'dan çekelim mi? Katina hangi uyarılarda bulunacak? Bu ilişki aklınızdaki kişiyle alakalı. Hangi uyarılarda bulunacak? Sevgili takipçilerim.
En net, en doğru mesajlar buluşsun diyorum. Şimdi valide çıktı arkadaşlar. Bu insan, tamam mı? Ailesel bir baskıya, ailesiyle alakalı verdiği kararlara karşı çıkamıyor olabilir. Ya da ilişkinizi ailesi onaylamıyor olabilir. Bu sizin ailenizde olabilir. Sanki böyle bir huzursuz bir aile ortamında kendini kabul ettirememe, sevdiğini kabul ettirememe gibi bazı durumlar yaşıyor olabilir. Derviş çıktı. Gerçeği öğrendiğin zaman artık seni üzmeyi bırakacak. İyiye alamet, geleceğe dair olumlu yönde tahminler. Bakın bazı bu ilişkinize dair, aklınızdaki kişiye dair, tamam, bazı şeyler artık dönmeye başlıyor. Nasıl dönmeye başlıyor? Bilmediğiniz durum ya da geçmişi, zaten burada bir zihninde geçmişte odaklandığı bazı durumlar var ya arkadaşlar. Bununla alakalı bazı gelişmeler öğrenebilirsiniz. Bazı gerçekler ortaya çıkabilir. Ve bundan dolayı aile baskısına maruz kalıyor olabilir. Yani ailesinden bazı durumlarda çekiniyor olabilir. Ailesi bu konuda baskın karakter kalıyor olabilir. Bunları söylemek istiyorum. Bu sizin enerjiniz de olabilir arkadaşlar. Eğer dersiniz benim öyle bir enerji durumum yok, o zaman aklınızdaki kişinin de böyle bir enerji var. Ve ne der biliyor musunuz kart? Der ki düşmanını küçümseme, onun söylediklerini iyi dinle. Bu senin yararına olur. Şiddet, baskı, kendini beğenmişlik, kararsızlık. Zaten aklınızdaki kişi biraz kendini beğenmiş olabilir, biraz bencil, bazı alıcı şeylere daha yüksek olabilir. Hani alma verme dengesini yitirmiş olabilir. Şöyle bir durum var. Bundan dolayı sizi kararsızlıklarda bırakabilir aslında. Burada bir at figürü çıkmış arkadaşlar. Kalif diye. Yakut'un atı diye geçiyor ama ters çıktığı için ters olarak yorumluyorum bunu şu anda. Aslında aklınızdaki kişiye dikkat etmeniz de gerekiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü biraz kendini beğenmiş, biraz ego çalıştıran, biraz bencil olan, sizden daha fazla almayı daha çok seven bir yapısı olabilir. Peki ya size nasıl görüyor? Bakalım sizin hakkınızda neler düşünüyor? Hangi durumlar içerisinde? Bir de bunu öğrenmeye çalışalım. Evet, bu sonuçta enerjiler taş kazılı değil, değişkenlik gösterebilir canlarım benim. Eğer dersiniz ki evet biz bu şekil ilerliyorduk, çok iyiydi, bir anda değişti. İşte bu enerji değişmesi oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı dediğim gibi Kişi sizi seviyor ama sizin ona verdiğiniz ilgi onu daha çok hoşuna gidiyor. Bunu söyleyebilirim. Bir de bakalım sizlerle alakalı ne düşünüyor? Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu insan bu ilişkiye başlarken biraz böyle kurnaz yapıyla başlamış. Yani bazı yalanlar, bazı gizli şeyler sizden saklıyor olabilir. Ama daha sonra sanki sizi böyle dilemiş gibi, yani şu an ayrı olanlar şu an sizi o kadar çok diliyor ki sanki böyle bir iletişim haline geçmek istiyor. Ve dediğim gibi biraz da bu hani böyle ne bu çiçeğin adı nedir hatırlayan varsa yorumlarda yaz. Hani böyle kopartırsınız da böyle üflersiniz de böyle tüyleri de saçak saçak gider. Böyle bir ve altında dört yapraklı yonca çıkmış. Arkadaşlar seviyorsanız dileyin. Bu insanı dileyin. Bu insanı dileyin ki bak aslında burada bir kurnazlık yapan insanın dileği olmuşsunuz siz aslında. Hani başta biz evet gönül eğlendirme, flört yapı, işte flörtöz ya da işte günü kurtarma. İşte ben zaten ciddi düşünmüyorum diyenler için bunu ciddiyete davet edin arkadaşlar. Çünkü siz dileyin ki dilediğiniz zaman o insan da bu zambaklarla gelsin derim. Peki ya siz dilediniz peki. Sizin hakkınıza bak, sizi nasıl görüyor daha doğrusu? Şimdi arkadaşlarım, öncelikle aranızda bir köprü olduğunu düşünüyor. Bir köprü, bir mesafe, bir uzaklık ya da işte hani derler ya köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek. Yani birilerine biraz ağız eğmek zorunda kaldığını hissediyor olabilir. Ama kesinlikle bu insan geliyor mu başlangıç alev alev böyle bakın binmiş atına, almış değneğini, tutkusunu koşarak yani uçarak geliyor diyebilirim. Ama sizin şöyle bir sıkıntınız var. Bakın bir labirent var. Yani bu biraz böyle artık ayrılıp barışmak, ne olduğu hani ne diyor belirsiz derler ya. Hani ilişkinizde ne olacağını bilemiyorsun. Sanki biraz labirent var. Biraz karmaşalık var bu ilişkide canlarım benim. Ondan dolayı evet başlatma enerjisi var mı? Var. Ama bunun kafasına taktığı durum bu karmaşa, bu labirentten nasıl çıkabiliriz diye bir durum var. Peki ya sorular soralım. Bu ilişkinize dair, aklınızdaki kişiye dair arkadaşlar ne yapmak gerekiyor? Ya da aranızdaki bağda niye bu sıkıntılar yaşıyorsunuz? Bunları bir soralım.
Arkadaşlar siz sanki bu insandan kendi aslında bir nevi kendinizi böyle göstermek, kendi cazibenizi sunmak adına biraz imaj değiştirmeye gidebilirsiniz. Kendinize bir alışveriş yapabilirsiniz. Bir tarz değişikliği, onu beğeneceği şekilde ya da işte aklınızdaki kişiye nispet yapmak şeklinde böyle bir imaj değişikliğine gidebilirsiniz. Ve bu konuda kararlı olduğunuzu söylüyorsunuz. Bazılarınız için sanki böyle biraz uzaklaşsam, hani daha çok kendi hedefleriniz doğrultusunda yoğunlaşsam sanki biraz daha kendimi güçlü hissedeceğim imajı var. Burada iki tür çıkmış ki hem böyle bir kısmınız için kendi imajınızı yenilemek, kendinize böyle daha farklı böyle bir imaj çizmek ya da işte kılık kıyafet değişiklik vesaire kendinize odaklanmak çıkmış. Bazılarınız ise sanki biraz mesafe iyi gelecek diyerek kendi kariyeriniz açısından ilerleme göstermek çıkmış. Son kart bir tane daha çekelim. Şu kart çekmek istiyorum ama bir türlü gelmek istemiyorum. Evet, bazılarınız da arkadaşlarınızla birlikte bir sosyalleşerek, bir ortamlara girerek, bir arada bir keyif yapmak ya da işte bir arada bazı etkinlikler sağlamak, bazı etkinliklere katılarak sanki bu aklınızdaki kişiden bir nebze de olsa uzaklaşmak amaçlı 3 tane durum çıkmış burada aslında arkadaşlar. <clears throat> Uyumlandığınız durumu alın lütfen. Bazılarınız nispet yapma, hani derler ya güzel elbiseleri giyip kuşanacağım, senin önünden geçip sana bakmayacağım diye sevgili Yıldız Tilbe'nin. Sanki böyle bazıları o yönde ilerleyecek arkadaşlar. Bazıları ise kariyerine odaklanıp, işine odaklanıp, belki bir yolculuğa, bir seyahate çıkıp ya da işte yakın dostlarıyla buluşup bu şekilde atlatacak. Bazıları da kendini tamamen bir sosyal ortama bırakıp bu şekil kafasından silmeye ya da işte sırf ona dönüş yapmamak için alma ver. Çünkü aklınızdaki kişi biraz bencil çıkmış arkadaşlar. Bundan dolayı sanki ben en iyisi kendimi farklı yönlere sevk ederek buna karşı böyle hani sürekli ben yazmayayım. Çünkü siz çok fazla üzerine gitmiş gibi görüyorum. Üçüncü gruba durumu uyumlananlar. Bundan dolayı sanki böyle biraz daha sosyalleşerek belki çivi çivi söker diyerek sosyal ortamlara girmek, kendinizde böyle biraz daha kendinize zaman ayırmak gibi çıkmış. Peki ya Bakalım melek kartları bu durumla alakalı, bu ilişkinizle dair ya da ayrı olanlar haber ve ne der? Hop, attı. Buna değersin der. Arkadaşlar sizin onun ilgisine, onun sevgisine değiyorsunuz aslında. Ama siz çok yalnız, siz sürekli bakın görüyor musunuz? Gözünüz yollarda, ufuklarda onu görmeye çalışıyorsunuz. Yani aslında şöyle demek ister bu melek kartları. Aslında sen bu sevgiyi hak ediyorsun ama işte karşındaki bencil. Karşındaki biraz böyle sevilmeyi daha çok seven, kendisinden çok fazla vermeyen bir yapıya sahipten. Ama siz aslında onun sevgisini çok hak ediyorsunuz. Çünkü bakın sizin gözünüz yollarda kalmış, görür müyüm? Ya da işte yazar mı? İletişim kurar mı? İlerisi var mı? Ne zaman gelir diye böyle arafta kalmışsınız. Bakın kalbinize karşı dürüst olun der. Evet, belki diyorsunuz ki ben artık sevmiyorum, istemiyorum ama aklınız, zihniniz ona karşı çalışıyor arkadaşlar. Onu gerçekten istiyorsunuz. Ne kadar da mesafe kat etseniz de, ne kadar sosyalleşmek için ya da imajınızı değiştirseniz de kalbi, hani ben unuttum, yeni artık ilişkilere kapımı açıyorum dediğiniz durumda kalbinize karşı dürüst olun diyor. Çünkü sen hala onu unutamamışsın der kartlar. Çünkü bakın görüyor musunuz, güzellik aramak var. Size değer verecek bazı arayışlara girmek var arkadaşlar. Böyle bir durum çıkmış ama der ki boşuna arama. Çünkü kalbine karşı dürüst ol der. Peki ya arkadaşlar, aşk mesajı çekelim mi? Arkadaşlar bir duraklattım çünkü neden biliyor musunuz? Carol Bolt'un böyle bir aşk kitabını da açmak istedim. Epeydir açmıyordum bunu zaten. Ne yapmak istedim biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi 3 kart seçeceğim. Niyet edin bir. Birinci kart mı, ikinci kart mı, üçüncü kart mı diye. Bir niyet edin arkadaşlar. Her kart için bir sayfa açacağım. Olur mu? Aklınızdan, o enerjinizden hangi durum geçiyorsa, bu ilişkiye dair, bu vefasıza dair diyelim. Hangi durum ne diyor size? Kalbinden, zihninden, aklından geçen durum nedir? Birinci kart diyenler seçiyorum.
En net, en doğru mesajlar dilediğiniz, sorduğunuz soruya yönelik çıksın arkadaşlar. En net enerjilerde buluşalım diyorum. Şuradan bir kart seçip canlarım şuradan bir sayfaya koyuyorum. Açalım mı birinci grubu seçenler, birinci kartı seçenler daha doğrusu. Der ki aklınızdaki kişi, beni başkalarıyla kıyaslama. Bu yüzden de benden vazgeçmedir arkadaşlar. Evet, bu insan gelecek birinci kartı seçen arkadaşlarım. Çünkü beni başkalarıyla kıyaslama. Acaba geçmişinizden gelen ya da önceki ilişkilerinizle mi kıyaslıyorsunuz? Yani böyle konuşurken aslında geçmiş ilişkilerinizdeki X ismini vererek bu bile böyle yapmıyordu bana karşı. Bunun öfkesi olabilir arkadaşlar. Birinci kartı seçen arkadaşlarım. Peki ya ikinci kart derken 3 tane kart geldi arkadaşlar ve şunu şöyle koymak istiyorum. Bakın, bakın. Yanlış zamanda karşılaştıkları arkadaşlar. Bu ikinci kart seçenler 3 kart birden çıktı. Enerjiden dolayı mı? Acaba çoğu kişi ikinci karta mı odaklandı? İkinci kart mı dedi? Der ki yanlış zamanda karşılaştık ama aradım hep sensin ve ailem ve eşim tüm zamanımı, ailem ve işim tüm zamanımı alıyor der. Bunu der ki bunu bir yatırım olarak da düşün der. Bakın. Burada evet, yanlış zamanda doğru insanla karşılaşmak ama gönlündeki insanın siz olduğunu söylüyor. Ancak ailesi ve işi arasında tüm zamanın aldığını söylüyor ama bunu da bir yatırım olarak düşünün der size. Aklınızdaki kişi ne kadar güzel çıktı enerjiler arkadaşlar. 3 kart birden geldi ve 3 kartın birbirine bağlantılı ve kitabımızda da dediğim gibi aşkla ilgili cevaplar kitabında da ne kadar net bir cevap verdi değil mi? Peki ya üçüncü kartımıza odaklanan arkadaşlarım. Sevdiceğiniz, merak ettiğiniz, aklınızdaki kişi dedim. Attı kart kendine. Hiç bakmadım arkadaşlar. Şuradan da şöyle bir hoppa. Aslında sayfa en altına gelmişim. Bakalım ne çıkacak.
Resmin sürekli elimde. Çok keyifli değil mi ya? Ve göz kamaştırıcı ol der arkadaşlar. Kendinizi salmayın. Hani imaj değiştirmek çıktı ya arkadaşlar. Göz kamaştırıcı olun. Onun aklını alın der. Sevgili arkadaşlarım, aşk açılımımız bu şekilde. Beğendiyseniz, uyumlandıysanız abone olmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki açılımda çok istiyorum aslında. Şöyle abone sayılarımız yükselsin. Geniş bir aile olalım. Ve siz bana deyin ki şu konu üzerinde bir açılım istiyoruz deyin. Ben o konu üzerinde açılım yapmaya çalışayım. İnşallah o günleri de görürüz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.